Hello, bugün Granny oynayacağız. Başlıyoruz. Çok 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 heyecanlı. Bakalım ne boklar olacak. Şimdilik bir şeyler yapmak lazım. Şu vazoyu alam da pis gelsin. Aldım bakan nerede bu pis karı. Ortalıkta gözükmüyor. Vazoyu yere atam. Attım kaçam. Dolaba saklanam. Anam kapı kapanmıyor. Şimdik kapandı. Biraz bekleyem. Bakan ne yapıyor pis karı. Aha orada. Salak buradayım baksana. Aha gidiyor salak karı. Aha gitti, ben de çıkam buradan. Oh be, dünya varmış. Lan dur, gitmemiş. Şimdik gitti. Dolaptan çıkayım. Vazoyu hemen alayım. Aldım, yine atacağım çünkü niye olmasın. Attım, bu sefer de yatağın altına saklanayım. Aha geldi hemen pis karı. Ama yine görmedi, ha ha ha. Gidiyor salak karı, görmedi yine. Yine vazoyu atıp kaçacağım. Vazoyu alayım. Aha sıçtık, gördü. Kaç kaç kaç. Niye duruyor orada o mal? Allah yedi, korktum vallahi. Beğenip takip etmeyi unutmayın, öptüm.